Dışkı ya da gaz kaçırma hastaların çok önemli sorunlarından biridir. Bu adeta kişilerin topluma çıktıkları zaman ciddi bir sosyal sorunu haline gelebilmektedir. Özellikle makat kaslarına olan darbeler, yaralanmalar, kadınlarda doğumlar sonrasında özellikle normal doğum, aşırı ıkınarak yapılan doğumlardan sonra olan yırtıklar, yaralanmalar sonrasında ya da bazı cerrahi girişimler ki bunlar ağırlıklı olarak hemoroid ameliyatları, makatta çatlak ameliyatları gibi iç makat kası dediğimiz kasın kesilmesi ve buna bağlı oluşan hasarlar ya da dış makat kasında bu iç makat kasının kesilmesi sırasında ufak hasarlanmaların olması sonucunda gelişir. Bu tür bir durumda mutlaka konunun uzmanı olan bir hekime müracaatta ciddi yarar vardır. İlk planda hastalara özellikle Kegel egzersiz dediğimiz makat kasının kasılıp gevşetilmesi, biofeedback dediğimiz bu eğitimlerin zihinsel olarak verilmesi gibi bazı önlemler vardır. Bu sorunun ciddi şekilde tetkik edilmesi ve buna yönelik tedavilerin düzenlenebilmesi için mutlaka konunun uzmanı bir cerraha ve kolorektal cerrah adını verdiğimiz cerraha başvurmakta yarar vardır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.